Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft'ta özel incilerin olduğu bir videoyla karşınızdayız. Öncelikle videoya başlamadan Yusuf Emir.
Ya. Efendim.
Canım benim, bu video kaç like izliyoruz?
Bu videoya beş bin like istiyorum.
Aynı öyle canlar, lütfen bu videoyu şöyle güzelden beş bin like üstü atmayı unutmayın. Neden? beş bin like üstü bu tarz video daha sık gelecek. Bu arada ilk beş dakika attığınız yorumlara kalp yazacağız canlar. O zaman hadi videoya geçelim. Şimdi klasiklerden başlıyoruz. Önce odun falan toplayıp kendimize bir kılıç falan yapmamız gerekiyor. Oyunda bayağı bir farklı Ender Pearl'ler var. Şimdi bu Ender Pearl'leri toplamanın en kolay yolu Yusuf hangisi ilk önce biliyor musun? İnek olması lazım. Bir dakika, emin değilim. İnek bir dur bir bakayım. Çünkü inek inek vardı sanki listede.
İnek. E sen varsın oğlum, tamam. Tamam gel bakayım buraya.
Hop hop. İnek değilmiş. Ee, golem.
Ya seni kullanamayacağız.
Ayıp oldu ama. Bak kalbimi kırıyorsun.
<laughs> Ne alaka? Skinin, skinin inek değil mi kardeşim?
Kalbimi kırıyorsun. Ben sarı ineğim. Arada fark var.
Aa, <laughs> tabii arada fark var.
Hop gel bakayım. Bak ben tepede golem öldürüyorum. Sen yanıma gelirsin.
Tamam ben taş kazma yapacağım.
Şöyle vur kafasına, vur vur. Aha. Geldi.
Allah! Oğlum, yemek yok mu ya?
Iron Golem Pearl.
Aa demirci!
Önce ben.
Hayır ya, easy.
Bak her yer.
Oğlum oha! Hayatımda gördüğüm... La oha!
<laughs> Iron Golem.
Oğlum tek yedim.
Iron Golem gözü. Gel gel.
Oha! Oğlum sen demirciden bir şey almadın değil mi?
Yo.
Oğlum hayatımda gördüğüm en kötü demirci çıktı. Elma ve saddle var.
Sen ciddi misin?
Evet. Oha.
Hüseyin gel gel.
Aa, gel buraya. Oha oğlum. Kaç tane demir golem var? Aa!
Şimdi bak full demir set olacağız Hüseyin. Bunu in bunu indiririm herhalde.
Nasıl olacak o?
Gel gel. Hop.
Yardım edelim.
Kafasına kafasına.
Tek.
Tamam.
Ha, alayım ben onu.
Şunu indirelim. Gel gel. Ah vurdu.
Allah oğlum ne vurdu la öyle?
Durdur onu, dur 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 dur.
<laughs> Durduruyorum, önüne geçtim. Allah oğlum gidiyorum ha bu.
Heh.
Tamam.
Kaç demir oldu?
Oğlum çok iyi. sekiz demir iki golem. iki golem ne?
İki golem.
iki tane göz. iki göz.
Gel gel. Şimdi bak ne yapalım biliyor musun? Bir çalışma masası yapalım. Kendimize demirden malzemeler yapalım. Demir kazma falan.
Yap bakayım.
Al bakayım. Demirleri ver.
Ah.
Bir demir kazma. Bir demir balta. Sana da bir demir kazma. Balta için malzeme etmedi bir dakika.
Balta var bende, tahta.
<laughs> Bir demir balta.
Ne tahta? Taş. Taş balta var.
Hemen şuradan bir tahta alalım. Daha farklı farklı bir sürü Ender Pearl var. Domuzum var, Blaze'im var. Hepsini deneyeceğiz. Şöyle bir kalkan da yapalım. Hayatta kalmamız lazım. Al bunları.
Oo kalkan.
Heh, şimdi gel.
Tık tık. Al gül.
Bak. Aa, teşekkür ederim. Şimdi bak ne yapacağız biliyor musun?
Heh.
Ortaya gideceğiz. Biraz domuz arayacağız. Yemek sıkıntımız domuzdan çözülecek.
Domuz.
Neden? Domuz gözü var.
Iron. Aa oğlum bu Ender Pearl'leri ben vurabiliyor muyum şimdi?
Ender Pearl'leri atabilirsin. Attığın zaman öyle değil lan.
Tık.
Ender Pearl at.
Oo oğlum.
dört tane golem artı güç.
Oha. Oha.
Gel gel gel. Domuz arayacağız, domuz. Domuz buldum.
Aa, ordu var burada.
Gel gel. Şimdi bak bu domuzlardan mı?
Yine yine indiriyoruz galiba.
Bak güm. Domuz gözü.
Allah, bakayım attım.
Onun özelliğini ne biliyor musun?
E oğlum?
Senin karnını doyuruyor.
Aa evet oğlum, karnım doymuş.
Hem canını fulluyor hem karnını doyuruyor. Bunun için domuz golemler.
İnanılmaz iyi.
Domuz golemler ne? Domuz gözler.
Domuz golemler yeni mob.
Domuz gözler çok önemli. Bunların hepsi topla.
Yavrudan geliyor mu hocam? Bakalım.
Gelir belki ya.
Yavru ölmedi oha. Öl!
O kadar zor değil. O bir tane vuracaksın şöyle bak.
Çok zor.
Tamam öyle gelmiyormuş.
Gelmiyormuş.
Şöyle yapalım. Işına. Aa örümcek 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 var mı? Hadi. Geldi mi?
Yok.
Hadi be. Kötü oldu. Gel ben şöyle attım. Hem canımı da fulllemiş olurum.
Oğlum nereye attın lan, hala yürüyorsun?
Hop. Buradayım.
Çok da ileri atamamışsın şimdi yani.
Birazdan mağaralara dalalım da mağaralarda da özeller var. Şimdi gel bakalım. Mağara. Direkt mağara buldum burada.
Yani çok büyük değil gibi.
Bence girelim. Gel.
Gördük.
Odun var mı odun sende?
Var. Ah attım.
Çok güzel bir meşale yapmam gerekecek.
Oğlum bura neymiş böyle?
Aha bir ses duydum, zombi sesi.
Ben buradan daha devam etmem hocam. Sen lazımsın, ışık lazım.
Her zaman. Geldim. Yapıştır. O buradan aşağı iniyor. Bu kadar.
İşte bu be.
Aşağı kazıp ben yer bulacağım şimdi sana, bekle. Allah! Oo!
Oğlum sen ne kadar aşağı indin.
Tam oradan aşağı atla. Atla oradan aşağı.
Ölmeyeyim.
Yo ölmez ölmez, su var aşağıda.
Allah!
Geldi mi?
Geldim oğlum. Lav da varmış burada. Hayırım. Tamam.
Axolot var mı burada, axolot?
Ben varım.
O olmaz, axolot gözü lazım.
Axolot burada pek <laughs> sanmıyorum ama buluruz.
Bak bir creeper bir iskelet.
Bir creeper, bir iskelet. Hayır!
Ne oldu?
Öldüm.
Nasıl öldün oğlum ya?
Oğlum ya lava değdim. Geldim.
Yapacak bir şey yok. Şöyle ışınlanalım. Hop. Nimet nimet.
Oğlum burada niye bir sürü lav var ya? Şunları kırayım da bari.
Ben ben neye şaşırıyorum?
Şeyim yok.
O kadar yüksek yerden düşüp suya düşmeme. Allah iskelet.
Şans. Ay! Tamam o, yanmadım.
Tamam. Ah iskelet gözü de geldi.
Ne, ne, neymiş o hocam? Neymiş?
Valla burada denemek istemiyorum. Mağarada boşa gitsin de istemiyorum.
Burada yalnız var ya bak, bir şeyin kokusu geldi.
Kaçıncı katız ki? on beş.
on beş. Olabilir, belki şansımız olursa.
Bir iskelet daha buldum.
Güzel.
Aha burada yol var.
Oğlum bir anda açıldı ha burası da. Aha örümcek. Ay bunda yoktu değil mi bunda?
Örümcek de yok. Creeper da var.
Ay lapis oğlum, lapise ne gerek var ya? Allah. Elmas lazım.
Elmas buldun sandım biliyor musun? Öyle bir vurgu yaptın ki dedim bu elmas buldu.
<laughs> Oğlum hiçbir şey görmüyorum.
Gel gel.
Orası, orası kapalı galiba.
Üzdü. Gel. Ee, şeye dönelim. Köye geri dönelim. Tabii ki de en kısa yol ölmek. Onun için. Aha dur. Creeper. Aha Creeper gözü.
Allah.
Dur. Şey deneyeceğim.
Ne yap, ne yapıyor? Ha.
Oku deneyeceğim. Oku neredesin? Heh.
Oo!
Oo, oğlum inanılmaz.
Dur lan, golemleri öldürür mü bu? Öldürmüyormuş golemleri.
Öldürmüyor da beni öldürüyor.
Creeper Pearl.
At bakayım. Allah!
Golem yalnız dokuz canlı çıktı.
Harbiden golem. Gel bakayım. Seni bir tokatlayalım.
Oo, çok güzel, çok güzel. Başka burada ne bulabiliriz? İskeletten ben biraz daha kasmak istiyorum. İskelet bayağı eğlenceli.
Ama Axolotl lazım ya.
Axolot'u buluruz. Axolotl zor değil.
Yani mantıken benim de ölünce vermem gerekiyor.
Tabii canım. Hiç sorma. O bir şey değil mi? Iron Golem buff ile beraber çok güçlü oluyorsun. Direkt tek atıyorsun. Bu arada ne kalmış söyleyeyim mi? Hani domuzu falan bulduk. Ravager var. Bu baskıncılardan çıkan.
Hı hı.
Blaze Axolotl. Onları deneyeceğiz birazdan zaten.
Ben Axolotl'u merak ediyorum. Acaba Axolotl ne, ne var? Allah! Ne yapıyorsun lan?
Ender Pearl. Lan Ender Pearl.
Hayırdır? Gel buraya.
Ama ayıp.
Easy.
Ama ayıp ayıp ayıp. <laughs> Çok güzel oğlum.
Ama
Kalkan niye basmıyorsun sen?
lan var ya bekle oğlum. Aa kalkan harbiden oğlum, ben kalkan niye basmıyorum? Mesela bak söyle ben kalkan atayım. O neydi lan?
Ya ama.
Easy.
<laughs> Gel. Şimdi şu diğer Ender Pearl'leri deneyelim. Şimdi canlar, önce Ravager test ediyoruz. Şu Ravager'a bir vuralım. Vuralım. Vur. Vur.
Öl artık.
Acıma.
Aha.
Hop, Ravager gözü. Al. on altı tane, bir tane verdim. Bunu game mode'da değiştirsin. Axolotl. Evet.
Vurma. Merhabalar.
Gözü lazım. Onu bana on altı tane ver.
Ben bir tane verdim sana.
Blaze.
Bana da vermen lazım ondan.
Al. Al. Bunları Survival'da test edelim. Şimdi ilk Ravager. Oo. Hoş.
Allah oğlum çok hızlıyım.
Kaç vuruyor? Bir deneyebilir miyim? Böyle gel bakayım.
Dur şeye geçeyim.
Hazır mısın?
Hazırım. Vur. Canım gitmiyor. <laughs> Easy.
Aa, savunma var sende, doğru.
Tük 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 şu hıza bak be.
Golem Hüsemir.
Oha! Canım gitmiyor ve tek atıyor. Oha! Oğlum çok iyi.
Çok iyi be, ben sevdim.
Arı gel buraya. Arı kızdı.
Oo, bayağı iyi, bayağı iyi.
Oğlum arı ölmüyor.
Hadi boş ver, gel. Axolotl Pearl. Hop. Aa.
Ne yaptı oğlum?
Axolotl çıkarıyor.
Ben niye zehirliyim?
Hüseyin bir tane Axolotl spawn ediyor. Nasıl?
Oğlum! Benim varislerim ya.
Ve bunları öldürelim.
Hayır!
<laughs> Ya ya. Blaze.
Öldüremezsin. Hayır!
Oo. Çok iyi.
Hayır!
Mangal yaptım.
Oğlum mangala çevirdin ya.
Axolotl piliç.
<laughs> Ya.
Salak. <laughs> Güzel oldu ya.
Oğlum bunların suya gitmesi gerekmiyor mu? Herifler lava gitti ya.
Oğlum çok iyi bu. Ormana attım. Oo.
Allah.
Hop şuraya da at.
Oğlum şu an var ya bilgisayarım kasıyor. O kadar çok ateş efekti var ki oyunda.
Bende de kasıyor.
Hadi sınırsız atıyorum.
Oğlum.
Hadi hadi. Hadi sınırsız attım. Öldüm o.
Her yere atalım.
Oğlum ölüyorsun gibi yerden sonra.
O beni ilgilendirmiyor. Hop öldüm. Canlar, biz bu videoyu burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
Ay.
Aa, vurma. Oğlum axolotlarım canlanın.